Zaha kendisine Manchester United'da uygulanan davranışların intikamını aldı. Sizin o vaziyette penaltı almaya gitmek yerine topa vurmayı düşünmeniz büyük futbolcu refleksi. Tete'den beklediğimiz katkı gelseydi ön taraftaki dörtlü Manchester United'ı tam anlamıyla sürklase edecekti. Manchester United maçındaki Galatasaray Bayern Münih'in oyun anlayışını etkileyecektir ki Kerem bunları çok iyi yapan bir oyuncu. Kerem sol tarafa geçtiği zaman İngiliz spiker şey demişti. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Topsuz Oyun Şampiyonlar Ligi bölümüyle karşınızdayız. Galatasaray Manchester United maçını küçük detaylarıyla incelemeye çalışacağız. Manchester United'ın şimdiye kadar işte 30 yılın üzerindeki Premier Lig başlangıçlarının en kötüsünü yaptığını söylemek mümkün. Ten Hag özellikle Manchester United'ı Ajax'laştırmaya çalışmakla eleştiriliyordu. Kötü bir dönemine denk geldi Manchester United'ın Galatasaray açısından tabii ki çok büyük bir avantaj teşkil ediyordu bu durum. Bayern Münih için de aynısını söylemiştik. Hatırlarsanız Bayern Münih, Manchester United gibi takımların içinde bulundukları süre zarfında çok iyi pozisyonda olmadıklarından söz etmiştik. Galatasaray'ın Kopenhag maçı ve Bayern Münih Manchester United karşısında sergilediği performans sadece skor bazlı değerlendirildiği için biri 4 atmış, biri 3 atmış, Bayern'le işte 3 tane atan bir takım olarak bakılıyordu meseleye ama Bayern Münih'in ilk yarıda aldığı skoru kendi genetik yapısına aykırı olaraktan yeterli görmesi, Manchester United'ın ikinci yarı birazcık silkelenip iç koridorları ve ceza yayı civarını işlemeye başlamasıyla olay tamamıyla tersine döndü. İlk maç izlemeyenler açısından skora bakınca ürkütücü olmuştu. Ben Manchester United maç planıyla alakalı Kaan Ayhan'ı tam olarak kafamda oturtamamıştım. Bu noktada bir öz eleştiri yapmam gerekir. Kaan Ayhan merkez uzak şut tehditlerini ortadan kaldırma adına yapılmış bir hamleymiş. Okan Hoca bunu bu şekilde düşünmüş. Bunu da maçı izlediğimiz zaman fark ettik. Şimdi parça parça bölge bölge değerlendirmeye başlayalım. Okan Hoca'nın riskli ama planlı bir stratejiyle sahaya çıktığını gördük. Manchester United'ı kırmızılar olarak işaretledim. Galatasaray'ı sarılar olarak işaretledim. Galatasaray ve Manchester United'ın sahada genel anlamda yer aldıkları pozisyonlar top kendilerindeyken de rakipteyken de ortalama olarak bu vaziyetteydi. Bruno'yu biraz daha sağ açık gibi kullandı. Hannibal tercihini hiç anlayamamıştım mesela. Hannibal maçta süre aldığı zaman dilimi içerisinde 19 kez topla buluşmuş. Pas yüzdesi de oldukça düşük. Defansif aksiyonlarda da çok yüksek bir performans gösterdiğini söylemek mümkün değil. Hannibal bu maçın oyuncusu olmadığını, hatta Manchester United merkez üçlüsünün oyuncusu olmadığını ilk yarıda gösterdiği performansla ortaya koydu. Casemiro'nun ekstra sorumluluk alması gereken bir maçtı fakat Casemiro bu sene ofansif anlamda muazzam katkı sağlayan ya defansif anlamda müthiş katkı sağlayan, oyunun %50 tarafında sadece performans gösteren bir profil çiziyor sezon başından beri. Mount da İç koridora yerleştirilmiş bir 10 numara gibi oynadı. Asimetrik bir 4-3-3'ü vardı aslında Manchester United'ın. Galatasaray yine klasik 4-2-3-1 dizilişiyle Ten Hag stratejisine yanıt verdi. Şimdi iki takımın oyuncu tercihleri, formasyon ve sahaya en başında, daha santra kullanılmadan sahaya gönderiliş stratejilerine baktığımız zaman Manchester United Galatasaray'dan daha fazla tedbir alan tarafmış gibi duruyor. Manchester United Galatasaray'dan, Galatasaray'ın Manchester United'dan çekindiğinden daha fazla çekindiğini net olarak oyuncu tercihleriyle ve sahaya diziliş biçimiyle ortaya koymuştu. Galatasaray Manchester United'ı risk alarak çeşitli bölümlerde Angelino'nun ön alana çıkıp baskı uyguladığı pozisyondan söz etmiyorum. O münferit bir hatadır. Erken paslar atmaya zorladı Galatasaray. Eriksen oyuna girene kadar zaten merkezden yeterli desteği alamamıştı. Bruno mobil şekilde oynuyordu. Orta sahaya giriyor, merkez orta saha gibi oluyor. Orada top alıyor, dönüyor. İşte uzun top atıyor. Forvet arkası gibi yerleşiyor. Bruno'nun stabil bir performansı, stabil bir pozisyon üzerinden değerlendirme ihtimalimiz yok. Çünkü Bruno çok serbest oynadı. Sağ açık gibi yazılıyor esame listelerinde ama ısı haritasına baktığımız zaman sağda da var, içte de var, forvet arkasında da var. Hatta defansif orta sahanın sol içine doğru gelip orada top alıp uzun oynamaya çalıştığı pozisyonlar da var. Dalot ve Amrabat çok ciddi anlamda zafiyetler yaşadı. Şayet benim beklentim şuydu. Kaan'ın olmadığını varsayıyordum tabii. Torreira tek defansif orta sahaydı. Kerem Demirbay sol iç gibiydi. Sağ iç koridorda oluşacak olası boşluklara sık sık Tete'nin gireceğini, Tete'yi kontrol etmek için de Amrabat'ın oralarda pozisyon alacağını ve boyun 40 ya da 50 metrelik alanda değil de 70 metrelik alanda kat ederek, çizgiye basarak daha efektif bir ofansif performansı olacağını öngörüyordum. Şimdi Kaan Ayhan'la oynadığınız zaman tabii çift defansif orta saha oluyor ve görevler birbiriyle çakışmaması için iki oyuncu da kendilerine bir sorumluluk alanı belirliyorlar. Torreira bir adım daha öndeydi ama sağ iç koridor Tete'nin girip top alıp dönebileceği role uygun şekilde boşaltılmamıştı. Dolayısıyla Tete daha fazla çizgide kalmaya çalıştı. Amrabat'ın orada şöyle bir avantajı var. Ben Twitter'da da maç oynanırken yazmıştım. Amrabat'ın ters ayak savunması çok kötü. Genelde hamlelerini ters ayağıyla da yapmıyor. O tarafı açı olarak kapatmaya çalışıyor ve sizi kendi güçlü olduğu yöne doğru hareket etmeye zorluyor. Ters ayaklı bir oyuncuyla oynadığınız zaman sol ayaklı Tete ile sağ ayaklı Amrabat'ı eşleştirdiğinizde Tete içe doğru top sürdüğü her pozisyonda Amrabat'ın güçlü tarafına doğru dribbling yapma mecburiyeti doğurdu bu pozisyon. Dolayısıyla Amrabat burada topları çok rahat topladı belli bir süre. O yüzden Tete'nin performansının beklediğimiz ölçüde olmadığını net olarak söylemek mümkün. Tete'nin bu veremediği performans Amrabat'ın ekstra bulduğu zaman dilimlerinde merkeze gelip yaklaşarak burada pas istasyonu olması ve geçiş hücumlarını önlemesi gibi bir serbestliği yarattı onu Manchester United'a. Kaan'ın uzak şutlara tedbir olarak orta sahada oynatılması bu noktada iş gördü. Manchester United'ın 20 metre ve üzeri pozisyonlarda uzak şutlar atamadığını net olarak gördük. Daha çok kanatları beklerin arkasına kaçırmak ya da kanatlarla 2'ye 1 yapıp iç koridordan işlemeye çalışmak suretiyle Manchester United Galatasaray'ı delmeye çalıştı. Merkezde ciddi anlamda bir pres yapamadı Manchester United. Karşı preste Galatasaray merkezden rakibini geçirmediği için sürekli kenarlara yönlendirdi ve asıl topla oynaması gereken oyuncuları kalenin çok uzak bölgelerinde topla buluşturmak zorunda kaldı Manchester United. Bu da Okan Hoca'nın maç stratejisindeki başarısıdır. Galatasaray'ın sonradan yaptığı değişikliklerle aslında maçın önünde öngördüğümüz, yani benim şahsen öngördüğüm oyun mantığına, yani geçen sezonki oyun mantığına döndü. Zaha'dan bahsetmemek haksızlık olacak, onu en sona bırakacağım. Mertens'in forvet arkasına gelip Kerem'in sol tarafa geçmesi, öncelikle bir kere Dalot zaten sarı kartla oynayan bir oyuncu ve onun da ters taraftan hamleleri başarısızlıkla sonuçlanıyor. Genelde hep sarı karta meyilli hamlelerde bulunuyor Dalot. Kerem bunları çok iyi yapan bir oyuncu. Kerem sol tarafa geçtiği zaman İngiliz spiker şey demişti. Galatasaray'ın en iyi oyuncusu merkezde Manchester United'ı inanılmaz zorlamıştı. Şimdi biraz daha düşük performans alması muhtemel bir bölgeye kaydırıldı ve onun yerine Mertens girdi demişti. Kerem o taraftan zorlamaya hala devam etti. Onun üstüne Kerem tarafından yorulmuş Casemiro yoruluyor ama aynı zamanda engelleyemiyor da. Şimdi Kerem top kayıplarıyla vesaire falan çok eleştirilen bir oyuncu ama bu topları şu bölgelerde kaybedebilmeniz için bir, o bölgeye girmeniz lazım. İki, oralarda top alabilecek şekilde rakibin markajından ve alan savunmasından kurtuluyor olmanız lazım. Bu ikisini sağlayabilmek için öncelikle vücut açınızı doğru ayarlamanız lazım. Önünüzde oynayan Icardi ile ve içe doğru kat etmesi muhtemel Zaha ile aynı zamanda Tete ile koordineli bir şekilde hareket ediyor olmanız lazım. Sizin tek başınıza orada yapacağınız aksiyonlar bir anlam ifade etmez. Arkadaşınızın da size pas atabileceği şekilde pozisyon almanız lazım. Yanınızda dünyanın en uyanık tırnak içinde oyuncularından bir tanesi var, Casemiro. Siz Casemiro'dan her seferinde kurtulup demarke olarak top alıyorsunuz. Evet, son vuruş başarısızlıkları var. Top kontrolünden kaynaklanan, yanlış kontrol ettiği için ayağından açtığı ya da doğru yöne doğru kendisini yönlendiremediği yine top kontrolüyle alakalı pozisyonlar var. İstediği şekilde vuramadığı pozisyonlar da var ama bunların hepsini yapabilmek için o bölgelere girmek, demarke olmak, rakip savunmanın etki alanından uzaklaşıp kendinize vuracak kadar alan ve zaman yaratmak mühim. Şimdi bütün bunları yapıyorsanız bu noktada kaçırdığı goller bence çok önemli olmuyor. Kerem biri kaçırır, ikiyi kaçırır, üçü kaçırır. Belki hiç atamaz. Ama rakipte şöyle bir hissiyat yaratır. Bu adam bir şekilde topla buluşuyor. İsabetsiz de olsa kalemizi sürekli tehdit ediyor. Rakip savunmanın tehdide maruz kaldığı kişi sadece Kerem de değil. Zaha'ya geçelim. Zaha'nın attığı goldeki bir kere vuruş konusundaki inadı inanılmaz bir olay. Zaha'nın dün dribbling meselesini, bu da benim Twitter'da çok eleştirildiğim şeylerden bir tanesi. Zaha Premier Lig'in en iyi 5 driblingçisinden birisi demiştik. Bayağı bir linç yedik o konudan dolayı. İstanbulspor maçındaki zeminin felaket kötü olmasının da Zaha'nın bu performansını ortaya koymak yerine daha çok ince işler yapıp aralara top bırakayım tercihine sebebiyet verdiğini söylemiştik. Dün gördünüz dribbling kabiliyetini. Dalot'u yatırdı, kaldırdı, içe döndü, dışa döndü, aldı, ceza sahası içerisinde topla buluştu, slalom yaptı, yapmadığı şey kalmadı. Manchester United tarafına bakarsanız genelde maç analizi ile ön planda olan sosyal medyada tanınan kişilerin söyledikleri şeyler şu. Zaha açısından bir gurur gecesiydi. Zaha kendisine Manchester United'da uygulanan davranışların intikamını aldı. Şimdi bu cümlelerin üstüne çok fazla bir şey eklemeye gerek yok. Kolunuzdan rakibiniz çekerken, omuzunuzdan bir taraftan baskı uygularken, kalçayla sizin belinize doğru yüklenirken, sizin o vaziyette penaltı almaya gitmek yerine topa vurmayı düşünmeniz büyük futbolcu refleksidir. Zaha büyük bir karakterdir. Ortaya net olarak karakterini koymuştur. Manchester United savunmasını da dün Kerem'le birlikte en fazla zorlayan oyuncudur. Tete'den beklediğimiz katkı gelseydi ön taraftaki dörtlü Manchester United'ı tam anlamıyla sürklase edecekti. Fakat bu birazcık Galatasaray'ın oyun tercihiyle de alakalı bir durum. Tete'nin bu noktada eksik kalması. Mertens girdikten sonra dünyanın en uyanık oyuncusundan daha uyanık olduğunu, o anda şeyi durdurursanız, akan pozisyonu durdurursanız göreceksiniz. Mertens, Casemiro'nun yapacağı hamleye göre vücudunu şekillendiriyor. Ve Casemiro her ne kadar topa doğru gidiyor olsa da Mertens'in son anda kalçasının önüne koymasıyla birlikte topla rakip arasında duvar oluyor ve penaltıyı aslında Casemiro yapmıyor. Mertens alıyor söke söke. İşte burada büyük oyuncular, büyük karakterler ve oyun zekası yüksek seviyede isimler Galatasaray'a çok büyük artılar yazacak. Bu sezon özellikle en fazla ligde, mümkün olduğu kadar da Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi Galatasaray tedbir almaya çalışması muhtemel taraftı bütün Avrupa'nın zihninde. Ten Hag hariç. Ten Hag Galatasaray'a daha fazla tedbir almış. Onun altını çizelim. Bu maçtan sonra Galatasaray tedbir alınacak. Boş bırakıldığında tehlike yaratacak rakip olarak algılanacak. Kopenhag maçını da soruyorsunuz. Kopenhag'la alakalı söyleyeceğim şeyler şudur. Birinci devrede Galatasaray bir maç bütününde yakalayabileceği kadar pozisyon yakalamıştır. Hepsini kaçırmıştır. İkinci devrede Kopenhag 6 kişiyle savunma yapıp Galatasaray'ı yapmakta en zorlandığı şeye zorlamıştır ve Galatasaray buradan istediği neticeyi alamamıştır. Ona rağmen Kopenhag'da merkezin Galatasaray'a geçit vermediği çift dizilişli blokta kenarları güçlendirip rakibin o altılı bloğunu kenarlara doğru açıp aradan oluşan koridorları işleyerek yine bir şekilde netice almıştır Galatasaray, galip gelemese de. Bu noktalarda şimdi özellikle Kopenhag ve Manchester United maçı, maç planı, maç içerisinde yaptığı değişiklikler temelinde Okan Hoca'yı tebrik etmek gerekiyor. Galatasaray'a bundan sonraki yolunda başarılar diliyorum. Manchester United maçındaki Galatasaray Bayern Münih'in oyun anlayışını etkileyecektir ki dünyada Bayern Münih'in oyun anlayışına direkt tesir edebilecek takım sayısı oldukça azdır. Önümüzdeki programlarda yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.